Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Herkesin yaptığı bu squishy'lerden yapıyoruz. Şimdi ben de noodle kisini yapacağım. Noodle'a hemen pamuğumu koyuyorum. Birazcık zorlanıyorum koymakta. Ama çok kol yani çok zor değil. Bence kolay yani. Ne bileyim artık yani yapalım. Hemen bunu batırdıktan sonra çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir dakika bekleyin şimdi. İğne batırmadan olmuyor. İğne batırdığımızda arkadaşlar daha çok güzel oluyor. Videodan öğrendim ben. Yumuşacık oluyor. Şimdi de ne yapıyoruz? Sarı cipse geçiyoruz. Wow, alkışlar, tebrikler. Wow. Hemen onun içini de pamuklarla dolduralım. Hemen cipsimizi de yapıyoruz, koyuyoruz. Şöyle içine koyduğumuza göre şöyle hemen cipsimizi de iğnelere batırıyoruz. Hemen cipsimizi de iğnelere. Çok yumuşak oldu, muhteşem oldu. O kadar güzel oldu ki. Şimdi neye geçiyoruz? Pembe jelibona geçiyoruz. <laughs> Bitmiyor bu arada. Pembe jelibona hemen pamuklarını koydum. Şöyle bant, bant almaya gidiyorum galiba. Yok. Pardon, ben pamuk almaya gidiyorum şimdi. Geldim. Hemen pamuklarımı da içine koyuyorum. Bakın yazıyor zaten orada pamuklarda. Şöyle bunu koydum. Bantlamaya gelelim. Geldik bantlamaya. La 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 la. La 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 la. Burada bir yerde elime örümcek geliyor. O yüzden orayı çok şey yapamadım. Elime zıplıyor bu arada. O kadar çok korktum ki bir şey yapmadı yani. Korkacak yok. Yani korkmuyorum. Hemen kenara yırtılmıştı, ona da bantladım. Tamam. Okey. Bitti ya. Tamamdır. Bu bitti. Çok, bu da çok güzel oldu. Ay bir tabletimin şeyi düşmese var ya şaşıracağım, kalacağım ortada böyle. Bunlar çok güzel oldular. Cipsimiz de çok güzel. Muhteşem oldu. Şimdi daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi. Bekle, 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 bekle. Şimdi de bunları gösterdikten sonra kırmızı cipse geçiyoruz. Var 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 la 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 la. Çok abarttım gibi geldi bana. Neyse. Ben bunu da koyuyorum. Ya bir dursana tablet ya. Hemen onun içine de pamuklarımı koyuyorum. Koyamadım ya. Onun için yani pamuk çok fazla lazım olduğu için biraz gidip pamuk almam lazımdı. Hemen oradaki pamukları da toplayayım.
Bu arada ben hep manifestli şeyler yapıyorum. Arkadaşlar sizce manifest, yani böyle bir şey duyuru aldım YouTube'dan izleyip. Manifest galiba şey olmuş, polisler götürmüş onu çok açık giyindiği için. Ama ben hiç bilmiyorum. Ne bileyim. <laughs> Yani size soruyorum. Lütfen yorumlara yazın, ben çok merak ediyorum. Böyle merakta kaldım. Böyle merakta kaldım yani. Hemen bunları da koyalım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben hemen gidip pamuk alıp geliyorum. Yani çok fazla beklemenize gerek yok zaten. Pamuk gidip hemen almam lazım. Heh, attım pamuğumuzu da.
Bir şey yapmıyorum.
Hemen dedim ya size çok fazla aldım.
Yukarıda annemin odasında oturup tabletle oynuyorum.
O yüzden biraz daha aldım.
Dersimi bitirdim zaten az vardı.
Hemen gidip iğneyi de almam lazım. İğne kaybolmuş arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi pamuklarımızı şöyle açtığımızda daha çok güzel oluyor. Hemen pamuğumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Pamuğumuzu koyalım. Pamuğumuzu koyduk mu? Evet. Pamuğumuzu koyduk arkadaşlar. Çok yumuşak oldu. Hemen bunu da bantlamaya götürebilirim galiba. Evet. Şimdi de bantlamaya gidebiliriz. Arkadaşlar görüyor musunuz bu cipsler böyle? Evet. Bir dakika daha bekleseniz olur mu? Ben bir şey yapıp geleceğim de. Evet. Şimdi bantlayalım. Bantlamaya başlayalım. Bantlamaya başlayalım. Ay bak geri gitti. Ben boş boşuna mı açtım? Hadi bakalım. Açıl, açıl, açıl. Evet, şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Ben böyle şeyleri yapmayı çok seviyorum ve yeteneklerim de çok çok fazla var. Ne yapalım arkadaşlar? Yani
Benim telefon çalıyor.
şöyle kendimizi çekelim.
Bir dakika.
Ben şöyle atlamam lazım. Bunlar niye böyle oluyor ya? Hadi be. Ben de iki saat yapıştıramıyorum ben. Gösteremiyorum da. Ben atlayacağım buraları. Heh, tamamdır. Okay. Hemen bu da bitti arkadaşlar. Şöyle squish'imiz de bitti. Bence hepsi çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Tek iki malzemeyle, hatta üç de diyebilirim. Zaten iki malzeme diyeyim direkt. Zaten bir tane poşet, poşet diyorum ya pardon. Bir tane yediğiniz şeyin paketini alın. Sonra pamuk, bant. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey hiç gerek yok. Bence benim yapımımdan bakın. Ben o kadar çok güzel veriyorum yapımını. Muhteşem yani. Bence güzel yaptım. Sizce nasıl yaptım? Ben çok beğendim kendi kısmı.
Beğendiniz mi hiç bilmiyorum ama hemen şöyle atlayalım buraları da. Çok fazla şey oldu ya. Hemen bir tur daha bat, bir tur daha bantlayacağım. Konuşamadım. Bir tur daha bantlayacağım. Şimdi iğnemizi de batırdım. Ve Ohan geldi. Ne yapıyorum? Bir dakika, bir dakika. Ben bunların hepsini de atlamam lazım. Çok güzel oldu bu arada. Ben çok beğendim. Sizce siz, siz nasıl beğendiniz? Yorumlarda kaç puan verdiniz? Siz yazın. Çok güzel oldu. Hepsini yumuşatıyorum. Böyle çok çok güzel oldular. Ben acayip beğendim bu arada. Güzel oldu. Evet, bu kadar da bitti. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Görüşürüz.